Sediye koyalım şurada. Sediye koyalım.
Abi burada olmaz, yukarıda. Geliyor zaten, kendisi geliyor.
Sediyeyi biraz çekin yukarıda koyun.
Kendisi geliyor abi.
Az daha getir. Kaza bela olmasın arkana bak gene aynı şey.
Gel abi gel. Gel gel gel. Gel.
Çık abi sen.
Kenara dikkat edin, kenara.
Çık çık İzzet çık.
Şu iplere. Abi ipler takılıyor.
Abi versen elini bana. Yok abi. Abi sen
Işığın önünü kapatmayın arkadaşlar. Çok ayırmayın ışığın önünü.
Geldi mi?
Geldi geldi burada. Kendinde ayakta.
Tamam. 112 bileğine müdahale edecek arkadaşlar.
Tamam.
Hakan.
Abi fazlasınız orada. İzzet bir çıkın yukarı.
Burası müsait. 112 bileğine müdahale etsin.
Abi önüne müdahale etsin mi 112? Geliyor abi. Abi dışarı geliyor. Çık abi.
Tamam geliyor abi, geliyor.
Tampon yaptılar zaten.
Hadi ya. Gel kardeşim.
Sarıldı yani.
Ya, sakin yavaş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Allahu Ekber.
Hadi bakalım.
Çıktı. Maşallah maşallah.
Hay maşallah.
Sakin olun ya. Sakin. Dikkat ayağını.
Kaldır ayaklar. Kolunu kurtar kolunu.
Ters ters. Tam ters çevireceğiz. Tam ters. Tam ters çevireceğiz. Sakin, sakin.
Bir saniye dur.
Sakin.
Kaldıralım. Kaldıralım.